Merhabalar arkadaşlar. Server Client e, Socket programlama konusuna e, yeni bir uygulama ile devam edeceğiz. Daha önceki uygulamamızda tekil bir bağlantı yaparak e, bir e, ortak bir e, nesne oluşturup onun üzerinden bir çalışma yapmıştık. E, bu sefer birazcık daha farklı bir yöntem uygulayacağız ve e, bu yöntemle beraber e, çoklu bağlantı yapacağız. Yani e, sunucumuza tek bir bağlantı olmayacak. E, birden fazla bağlantı yapılabilecek. E, <clears throat> dilerseniz bunu nasıl yapabileceğimize dair çalışmaya başlayalım. Ben yine hazır bir form yaptım. E, bu sıkıştırılmış dosyayı yine videonun altında bulabileceksiniz. Buradan hemen <clears throat> zamandan tasarruf etmek açısından e, hazırlanmış olan şeyleri tekrar hazırlamayalım. E, kendimize göre düzenleyelim. Bunun üzerinden yola çıkalım. Yine bir ortak nesnemiz var. Hemen ortak nesnemizi açıyoruz, class'ımızı. Burada bir e, ortak class'ımız var. Bu ortak class'ı da e, combo box'ımıza e, Ethernet kartları ve I P'leri listelemek için kullandığımız ortak class. E, burada da e, hafızalama için, e, buffer için, buffer nesnemiz için kullanacağımız class'ımız, şey, yapımız var. E, bir kullanıcı class'ımız olacak. E, biz tanımlamalarımızı bunun içerisinde yapacağız. Daha önceden biz bunu e, client olarak sunucuda tanımlamıştık. E, yine sunucuda e, tanımlanacak ama bu sefer kullanıcı olarak tanımlanacak. Birazcık daha farklı bir yapısı olacak. Yani diğerine benzer ama birazcık daha farklı. Paket yazıcımız burada. Paket yazıcımızda ufak bir değişiklik var. Sadece byte array alıp doğrudan e, resim yazıyoruz. E, sadece resim gönderme ve alma işlemi yapacağız çünkü. Diğer işlemlerin nasıl yapılacağına dair zaten e, iki defa anlatım yaptık. E, üçüncü bir tane daha yapmaya gerek yok diye düşünüyorum. E, dilerseniz devam edelim biz. Kullanıcı class'ımızı tanımlayarak devam edelim. Kullanıcı class'ımızda ihtiyacımız olan en başta soketimiz. Daha sonra bir resim olsun. Pardon, bunlar public olacak. Public Resim diyelim. Ee, public hafıza hafıza diyelim. Ee, public byte array gelen ilk veri diyelim. Gelen ilk verimiz yine dört byte olarak tanımlayacağız. Ee, bir de public string kullanıcı adı diyelim. Şimdi hemen yapıcı metodumuzu oluşturalım. Burada biz e, socket s diyelim. Socket eşittir s ve gelen ilk verimiz dört byte'lık bir veri olacak. Bunu soran bazı arkadaşlar olmuş. Bu dört byte'lık veri e, otuz iki bitlik e, integer e, değişken için hafızada yer tutuyor. Yani bizim e, otuz iki bitlik integer değişkenimiz e, hafızada dört byte yer tutuyor. Biz de bunun için bir yer açıyoruz. Gelen verimiz e, otuz iki bit integer'ın e, alacağı değer kadar maksimum değer alabiliyor. Bu dört byte'ın içerisinde tutulabiliyor. Bunu aklınızın bir köşesine yazın. Eğer e, daha yüksek değerlerle gönderim alım yapacaksanız ki e, o zaman aslında yani bu yöntemleri kullanmanızı pek tavsiye etmiyorum. Birazcık daha gelişmiş bir yöntem kullanılması gerekiyor. Çünkü veri transferindeki aksamalar, e, işte data kayıpları vesaire bunların hesaplanması gerekiyor ve buna göre hareket edilmesi gerekiyor. Yani bağlantı hızının yavaşlığından kaynaklanan durumların da hesaplanması gerekiyor. O yüzden biraz daha farklı bir yöntem takip edilmesi gerekiyor. Ee, neyse, kafa karıştırmayalım. Biz buradan devam edelim. Ee, gelen ilk verimizin boyutunu burada alıyoruz. Ee, hafızaya yazma metodu yapalım. Public e, void hafızaya yaz diyelim. Int gelen dememize de gerek yok aslında. Ee, yok, evet diyeceğiz. Int gelen ee, bunu buradan yapmayacağız. Ya biz bunu tanımladık zaten. Yapımızın içerisinde tanımlı değil mi? Evet, yapımızın içinde tanımlı. Biz ne yapacağız? Ee, resim resim alalım. Buradan uzun mesafeden çekmeyelim. Public void resim oku.
Paket yazıcı, paket okuyucu hafıza nokta gelen veri memory stream diyoruz ve e, resim eşittir E O nokta resim oku. Biz bu metodu çağırdığımızda resim değişkenimize almış olduğumuz resim aktarılmış olacak. Biz de o resmi buradan kullanacağız. Yalnız sunucumuzda e, W P F kullanıyoruz. E, oradaki yöntemlerimiz biraz farklı olacak. Sunucuya geçtiğimiz zaman görürsünüz. E, ne yapacağız? Sanıyorum burası bu kadar. Başka bir şeye ihtiyacımız yok diye tahmin ediyorum. Eğer ihtiyacımız varsa da döner tekrar yaparız. Evet, bunlar burada, burada, burada. Aa. <clears throat> Ha, şey yapalım. Public void hafıza aç diyelim. Ve buna da ee, şimdi burada dışarıdan yapacağımız için işlemi hafızamızın instance'ını almamız lazım. Hafıza nok hafıza eşittir new hafıza boyut vereceğiz. Bunu da bit converter nokta to int otuz iki ee, gelen ilk veri sıfır. Evet, hafıza açma metodumuzu da burada oluşturmuş olduk. Evet, buradaki işlemlerimiz bu kadar. Eğer başka bir şeye ihtiyacımız olursa tekrar dönüp yazarız. Terminalimizden başlayalım. Terminalimizin form görünümü böyle. Bir kullanıcı adı text box'ımız var. Liste gönderilenlerimiz var. Sunucuya bağlan ve resim gönder butonları, butonlarımız var. Şimdi e, bizim burada ihtiyacımız olan bir şey var. O da bizim ortak nesnemiz. Using ortak using system nokta io.
<clears throat> Burada bir e, şey açacağız. Ekleyelim. Using e, system dot net using system system dot net dot sockets socket e, terminal. Başka bir şeye ihtiyacımız yok. Sunucuya bağlan. Resim gönder. Sunucuya bağlama metodumuzu yapalım. <clears throat> Terminal eşittir new socket address family internetwork socket type stream protocol type T C P. Um, terminal nokta begin connect. Aslında bunu e, kendi e, I P'sine bind edip e, o şekilde de bağlantıyı kurabiliriz. Aslında o birazcık daha sağlıklı olabilir ama biz doğrudan hemen bu şekilde bir bağlantımızı oluşturalım. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta elli seksen sekiz doksan dokuz bağlandığında no. Bağlandığında metodumuzu oluşturalım. <clears throat> Biz bağlandığımız zaman ne yapacağız? Öncelikle e, terminal nokta end connect veya bağlantımızı yaptık. Bunu bir de try catch bloğu içerisine alalım. Ee, bağlantımızı yaptık. Bağlantımızı yaptıktan sonra biz sunucuya kullanıcı adımızı gönderelim. Terminal nokta send Ee, T X T pardon bit converter nokta get bytes um, T X T kullanıcı adı nokta text diyelim. Buradan yapamıyoruz. Tamam, biz alırız, sorun değil. Paketleyici nokta byte. Adımızı gönderdik. Buraya kadar her şey normal. <clears throat> This nokta text. Bundan sonra T X T kullanıcı nokta enable text pardon btn bağlan nokta enable. Okey. Bağlantımız sağlandığında biz bu işlemi yapıyoruz.